Evet, bugün yine iş çıkışı. Yani daha doğrusu madenden çıkıp kendimi dağlara attım yine. Altımda dağ bisikleti var. Normal yollardan gitmiyorum, patikalardan gidiyorum. Ve hedefte şu karşıdaki dağlara, bulutlu dağlara çıkmak istiyorum. Sebebini de açıklamıştım daha önce. Okyanustaki sıcak, soğuk suyun buharlaşmasıyla sürekli dağlarda şey var. Bulutlar var ve o bulutlu dağlara çıkacağım. Haydi bakalım, devam edelim. Şu rüzgara da bir çözüm bulacağız yani zamanla.